Kripto para piyasalarında gerçekten şu anda çok kötü bir durumdayız. Aslında şöyle kötü durumda derken biz buna ne kadar kötü diye yorumlasak bile hani bir yandan da alım fırsatı. Ama şuna dikkat edin, tether yani USDT dolar sanki stabilliğini kaybetmiş durumda. Yani Paribu'da 19.25'ten 18.80'e düştü. Yani MEXC borsasına baktığımız zaman da dolar 0, yani 1 dolar 1 <laughs> olarak görünmüyor. 0.97, 0.96. Sanki biraz hani Luna gibi mi olacak? Dikkatli olun arkadaşlar. Şu son 2-3 günde kripto para piyasası çok kötü. Tabii bu biraz da şey amaçlı yapılıyor. Tabii bugün bir açıklama geldi. Gelecek. Saat 4.30'da mı 5.30'da mı ne? Manipülasyon yapılarak bir keri silkeleme durumu yapılabilir. Ve bunun arkasında hemen yeniden çok sert bir yükseliş gelebilir. Şu anda Bitcoin 16.000 dolarda, yer yer 15.500 16.000 dolar arasında gelip gidiyor. Şöyle söyleyeyim, hani benim fikrimi soracak olursanız hani birkaç güne biraz toparlar. Yani Bitcoin gene 17.500 18.000 lira kadar çıkabilir. Yani şu anda kripto para piyasasında çok büyük oyunlar dönüyor. Özellikle son 2-3 gündür. Bakın tekrar ediyorum. Stoplarınızı koymadan işlem yapmayın. Sonra ağlıyorsunuz, ağlamayın. Nasıl zamanında Luna battı. Kimse stoplarını koymadan öylece bekledi. Adam 2 milyon yatırdı. Sabah bir kalktı ki bir kuruşu kalmış. Yani şimdi bir kripto para birimi, yani örnek veriyorum Bitcoin, tamam, hani garanti değil. Yani şu an kripto para piyasası zaten riskli. Şu anda daha da riskli. Yani çok dikkat edin. Dediğim gibi stoplarınızı koymadan işlem açmayın. Şu anda ben long'da bekliyorum. Long pozisyondayım. Hani ara ara hani şu 15.000 dolarlara düştüğü zaman da alımlarımı gerçekleştiriyorum aynı zamanda. Bakalım birkaç gün içerisinde piyasalar nasıl yön tayin edecek.